Ben de Ürgüplüyüm. Benim köklerim de burada, atalarım da burada. Anne ve baba tarafım, bütün köklerim burada. Ben buraya henüz yeni yerleştim. İstanbul'dan geldim ama ben annem babasını 3 yaşında kaybediyor. Ürgüplü Ali Tokat derler. Dedemi de çok yakın tanıyanlardan. Annem 3 yaşındayken dedem öldüğü için dedemi hiç tanıma fırsatı bulamadık. Tesadüftür ki Ali amca da dedemi çok iyi tanıyanlardan birisi. Ve ondan da bu söyleşinin arasına da bunu da sıkıştırmak istiyorum Ali amca. Çünkü benim için çok kıymetli, çok önemli. Dedemle ilgili de böyle bir iki hikaye varsa senden dinleyebilir miyiz? Bu da bir anı olarak bize de kalsın.
Peki. Ha. Efendim önce aynı mahalledeniz.
Evet.
Ali abiyi tabii ben çocuğum. Efendim Ali abiyle aynı mahalleden sayılırız. Supanverdi mahallesindeniz. Hatırladığım kadarıyla atlı suvari idi. Yani eski devirde mahalle bekçileri vardı, kır bekçileri vardı, atlı suvariler vardı. Ali abi atlı suvari idi. Çok atak, çok yardımsever, her türlü olayda, müsbet olaylarda işi içerisine giren, görev yapardı bazı konularda.
Adaletli.
Hani düğünde, bayramlarda falan ön saflarda olurdu. Yardımsever kişiliği vardı. Güzel Ürgüp'te işte nakıl adeti vardır. Burada onu anlatacak değilim. Onun güzel nakıl överdi. Göğüş'ün Ali, Ortasarlı, Şevket Ağan, efendim Tokatlı'nın Ali Ağan, yani deden güzel nakıl överdi hatırladığım kadarıyla.
Dedem.
Bir de ufak bir hatıram var onunla ilgili.